Çocuklar, hayrettir. Bu saat oldu. Hala evde bir hırgür yaşamadık.
Babam erken çıktı babaanneciğim, ondandır.
Adamcağız Asena'dan kurtulmak için evden kaçmaya karar verdi.
İşte insanın evinde rahat edememesi de bu demek herhalde. Bu sabah hanımefendiden ne haber? Afiyettedirler inşallah.
Vallahi hiç bilmiyorum. Sabah sabah Asena'yı çekecek gücüm de yok. Sevinç'e söyledim, git sor bakalım bir ihtiyacı var mı diye, o kadar.
İyi yapmışsın yavrum. Selim'den ne haber? O çocuğun da artık eve dönüşü masal oldu.
Onur'la sürpriz yapmaya karar verdik. Zaten Serra'yla da araları limoniymiş bu ara. Yani bir çıkarırız, keyfi yerine gelir diye düşündük.
Aa, çok iyi düşünmüşsünüz. Bravo, çok iyi.
E siz de gelin hep beraber olalım.
Aslında çok gelmek isterim ama olmaz. Niye dersen? Bu delinin ne yapacağı belli olmaz. Onun için evi bu ara boş bırakmayalım.
Şu hale bak ya. Ne konuşuyoruz?
Aa, bitmedi sabahtan beri bu kramplar ya. Neyse ki bunları kurtardık. Bunları da alın elimden de göreyim. Alo babacığım.
Efendim kızım, nasılsın?
İşte. Ya İhsan peşime adam takmış. Senle benim tuttuğumuz kasayı bulmuş biliyor musun?
Asena ne diyorsun sen?
Ya ben hemen çıkıp size geliyorum. Hepsini anlatacağım detaylı, tamam mı?
Tamam kızım, bekliyoruz.
Hadi öpüyorum. Bye.